Herkese merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle hem çocuklarda hem yetişkinlerde separasyon anksiyeteyi yani ayrılık anksiyetesini konuşacağız. Çocukluk döneminde ortaya çıkan separasyon yani ayrılık anksiyetesi yetişkinlik döneminde nasıl seyrediyor, kendini nasıl gösteriyor ve separasyon anksiyete çocukluk döneminde yenilebiliyor mu, aşılabiliyor mu? Yetişkinlik dönemindeki ilişkilerimize nasıl yansıyor? Bunlardan bahsedeceğiz. Separasyon anksiyetede çocukluk dönemine baktığımızda okul fobisi, okul reddi de bunun beraberinde gelen bir durum. Okula gidememe, anneden babadan ya da kendisine bakım veren her kimse, genellikle ebeveynde yaşadığımız bir durum. Ayrılamama durumu söz konusu çocuklarda. Ben gidersem ya onlara bir şey olursa ya ben onlardan ayrılırsam şeklinde çocuklarda gelişen bir süreç. Ayrılık anksiyetesi genellikle çocuklarda ebeveyn tutumu, çevresel faktörler, travmalar bunlardan kaynaklanabiliyor. Separasyon anksiyetenin yani ayrılık anksiyetesinin gelişmesiyle birlikte yetişkinlik dönemine yansıyan kısmı hem romantik ilişkilerde yani kişiden ayrılamama, saplantılı bağlanma bozuklukları, aynı zamanda yine ebeveyne aşırı bir şekilde bağlılık, ayrılık anksiyetesini getirmiş oluyor. Bunun yanı sıra kişi ilişkilerinde sürekli olarak sıkıntı yaşıyorsa, ayrılma ile ilgili, ayrılma kaygısı ile ilgili ortada herhangi bir şey yok ama ya ondan ayrılırsam ya beni terk ederse şeklinde romantik ilişkilerinde de bu tür ayrılık süreçleri ile ilgili kaygı yaşıyorsa eğer, çocukluk döneminde takılı kalmış olduğu separasyon anksiyeteden dolayı olabiliyor. Separasyon anksiyetenin yani ayrılık anksiyetesinin çocukluk döneminde gelişmesinde çevresel faktörler, travmalar ve ebeveyn tutumu demiştim. Çevresel faktörlerde genellikle çocuğun tek başına bir şey yapamayacağını, her zaman yardıma muhtaç olduğunu aşılama, bunu şartlandırma durumları olabilir olumsuz açıdan. Ebeveyn tutumlarında ise çok fazla korumacı tutum. Aynı zamanda hep kucağımda dursun, hep yanımda dursun, dışarısı tehlikeli, benim yanımdan gitmesin tutumu da çocukla aranızdaki ilişkinin bağlılık değil, bağımlılığa doğru gitmesine ve çocukta ayrılık anksiyetesi gelişmesine yol açabiliyor. Çocuk diyor ki ben ebeveynimden ayrılırsam, yanından kısa süreliğine bile ayrılırsam başıma bir şey gelir ya da onların başına bir şey gelir. Bu patolojik durum dediğimiz ilişki gelişmiş oluyor ebeveynle çocuk arasında. Çocukta separasyon anksiyete yani ayrılık anksiyetesi kaygısı geliştikten sonra ileride yetişkinlik döneminde de farklı bir şekilde şekil alarak ilişkilerine yansıyor kişinin.
Çocukluk dönemindeki separasyon anksiyetenin yetişkinlik dönemine yansıma şekli nasıl oluyor? Yetişkin birey yaşamış olduğu kişilerle olan ilişkilerinde ayrılma kaygısıyla ilişkiyi devam ettirme, terk edilme kaygısıyla ilişkiyi sürdürmede zorluklar yaşayabiliyor. Yani romantik ilişkilerinde özellikle ya beni kırarsa, ya ben onu kırarsam, ya aramız bozulursa, ya beni terk ederse, ya ayrılırsak şeklinde fonksiyonel olmayan düşünceler ve kişiyi devamlı olarak kontrol etme çabası içerisinde olma durumuna yol açabiliyor. Yetişkinlik döneminde ayrılık anksiyetesi çocukluk dönemindeki ayrılık anksiyetesinden çok daha büyük yaşatıyor kişiye olumsuz duyguları. Çünkü her alanda, her ilişkide bunu geliştirebiliyor. Hızlı bağlanıyor. Gerek çalıştığı ortamda olsun, gerek sosyal ortamında olsun, gerek flörtüyle olsun hızlı bir şekilde bağlanır, adapte olur bulunduğu ortama ve bağımlılık geliştirir. Geliştirdiği zaman da oradan ayrılma döneminde ya da orada bir şeylerin ters gitme durumunda yüksek kaygı yaşar. Evet, şimdi ben yalnız kalacağım, şimdi her şey bitecek, terk edileceğim şeklinde sadece ilişkilerinde değil, ait olduğu her yerde bağımlılık geliştirir ve bu alanlarda da terk edilme kaygısını yaşar birey. Çevresel faktörler ve ebeveyn tutumunun dışında travmalar çocukluk döneminde separasyon anksiyeteye neden olmuşsa yetişkinlik döneminde de devam edebiliyor dediğim gibi. Kayıplar, yas süreçleri, ayrılıklar, terk edilmeler, ihmaller, bu süreçte eğer çocuk bunlara maruz kalmışsa zaten travmatik bir yaşam öyküsünün içerisinde yaşamaya devam etmiş oluyor ve psikolojik destek de almamışsa yetişkinlik döneminde diğer ilişkilerine maalesef ki çok daha fazla bir şekilde yansıyabiliyor. Çocukluk dönemindeki ayrılıkla, terk edilmeyle, ölüm, kayıp, yas bunlarla ilgili yaşamış olduğu travmalarında yetişkinlik dönemindeki ilişkilerinde de yas süreçleri uzun olabiliyor. Örneğin sevgilisinden ayrılıyor ve onun arkasından uzun süre yas tutabiliyor. Bir işinden ayrılıyor, başka bir işe geçiş yapıyor, diğer işini aşırı bir şekilde özlüyor ve onun arkasından yas tutabiliyor. Terk edilme kaygısı zaten çok yüksek bir şekilde şema oluşmuş oluyor zaten terk edilme şeması. Bu da yine yetişkinlik dönemine yansıyan durumlar. Evet, bugün sizlerle çocukluk dönemindeki ayrılık kaygısının yetişkinlik dönemine nasıl yansıdığını konuştuk ve çocukluk döneminde nasıl oluyor separasyon anksiyete, yani ayrılık kaygısı nasıl gelişiyor, bunlardan bahsettik. Sorularınız olursa sosyal medya üzerinden ya da YouTube yorumlar üzerinden sorabilir, yorum yapabilirsiniz. Randevu ya da bilgi almak isterseniz de iletişim numaralarımız mevcut. Beni tanımayanlar için ben uzman klinik psikolog, aile ve çift danışmanı Kübra Dinçtürk. İzmit Kocaeli'nde muayenehanemde görev yapmaktayım. Çocuk, ergen, yetişkin, aile ve çift Danışmanlığı, terapistliği yapıyorum. Psikoterapistim aynı zamanda. Aile ve çift danışmanıyım. Uzman klinik psikoloğun yanı sıra çocuklara da, ergenlere ve yetişkinlere de ruh sağlığı hizmeti vermekteyim. Çalışma alanlarım kapsamında aynı zamanda aile ve çift danışmanlığı da yapıyorum. Evet, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Abonelik ücretsiz. Abone olup bildirim çanını açarsanız her video yüklendiğinde size bildirim gelecek. Hafta içi her gün video çekmeye çalışıyorum fakat yoğunluk nedeniyle bazen 2 günde bir, 3 günde bir olabiliyor. Diğer videolarımı izleyebilir ve sorularınız olursa sorabilirsiniz. Yeni videolar gelmeye devam edecek. Fakat abonelik sayımız biraz artsın ki yeni içerikler devam etsin, yeni içerikler açılsın. Bu arada canlı yayınlar da olacak. YouTube üzerinden ya da Instagram üzerinden olup YouTube'a da koyabilirim. Bu şekilde devam edeceğiz. Sizlerin merak ettiği sorular, konular olursa yine bana yazabilirsiniz. Şunu anlatalım, şu konuyu merak ediyorum şeklinde. Onları da anlatırım elbette. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı, mutlu zaman dilimleri diliyorum. Hoşça kalın.